Merhabalar, ben Hilal Akyüz. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için kurabiye tarifim var. 125 gram tereyağı, 1 su bardağı pudra şekeri, 1 çay bardağı sıvı yağ koyup karıştırılır. Unumuzu kontrollü bir şekilde koyuyoruz. İlk olarak 2 su bardağı un, kabartma tozu ve vanilyamızı koyup karıştırıyoruz. Hamurumuzu yoğurduktan sonra 1 su bardağı un daha koyuyoruz. Hamur birbirine tutunmaya başladığında hamurun kıvamı gelmiş demektir. Hamurumuzdan ceviz büyüklüğünde parçalar kopartıyoruz ve yuvarlıyoruz. Ben hamuruma şekil verebilmek için kapak kullandım. İsterseniz siz sürpriz yumurtanın kutusunu da kabını da kullanabilirsiniz. Hamurumuzun tamamı bitene kadar şekil vermeye devam ediyoruz. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında yaklaşık 15-20 dakika kadar pişiriyoruz.
Fırından çıkardığımız kurabiyelere soğuyana kadar kesinlikle dokunmuyoruz. Çünkü çatlama, kırılma olabilir. Soğumuş olan kurabiyelerimizin üzerine pudra şekeri ekiyoruz. Parmağımızla üstüne bastırdığımız kurabiyelerimizin üzerine hazır böğürtlenli sostan ilave ediyoruz. Deneyecek olanlara afiyet bal şeker olsun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.